Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ben ZeK. Arkadaşlar bugün NAVI Stars'ı üçledik. Onun düzenini sizlerle paylaşacağım ve kendi saldırımı sizlerle paylaşacağım. Çok büyük hata yaptık. Ona rağmen üç yıldız almayı başardık. Uzun zamandır kullandığı düzen bu arkadaşlar, NAVI Stars'ın. Şimdi hesabını size göstereceğim bir saniye. NAVI e, Stars görüyorsunuz. Daha önce global e, birinciliği var. E, gerçek olduğunun kanıtı arkadaşlar burada. Birazdan da saldırıya geçeceğim. Onu göstereceğim. yedi bin kupaya kadar çıkmış. Efsane bir hesap ya. yedi bin kupa ne demek arkadaşlar? Yani benim şu anda bakın o kadar mücadele ediyoruz. Benim altı bin üç yüz kırk altıya kadar çıkmışım. Globalde de dört yüz dörde kadar bitirmişim. Adam mükemmel bir adam abi. Onu üçlemeyi başardık. Ee, bu da bizim başarımızdır diyelim. Şimdi bu akşam bir de turnuvamız var arkadaşlar. Saat e, dokuzu elli geçe muhtemelen bizim maçımız başlıyor. Burak Güvenç kanalında. Mutlaka kaçırmayın. Clash Türkiye Kupası da cumartesi ve pazar günü bol bol altın bile çekişli bir e, turnuva olacak. Bilginiz olsun. Hepinizi bekliyorum. Mükemmel ekipler var abi. Bir önceki videomda e, çekilişi, yani kura çekilişini yapmıştım arkadaşlar, eşleşmeleri. Zaten oradan takip edip kimlerin katılacağını görebilirsiniz dostlarım. Şimdi videoya geçmeden önce beğenip yorum atıp like atmayı unutmayalım. Bir de iki tane de klan savaşı yaparım. Klan savaşım duruyor. yüz elli yıldız aldık ama sıradan bir ikiye gireriz. Ee, ordumuzu gösteririz. üç yıldız nasıl alıyoruz onları gösteririz arkadaşlar. Şimdi Stars'a geçebiliriz. Şimdi Stars'a geçelim. Dediğim gibi beğeni, yorum, abone olmayan varsa da abone olsun dostlarım. Evet. Düzeni bu arkadaşlar. Açıklama kısmından bu düzene ulaşabilirsiniz. Saldırıma da zaten orduma da bu düzenden ulaşabilirsiniz. NAVI Stars'ı canlı canlı üçledik abi. Şimdi başlattım. Bakın o kadar kötü bir hata oldu ki ona rağmen de orduyu güzel noktalardan salarak üç yıldız almayı başardım. Ee, yani zor bir düzen aslında. Herkes e, patlayabilir. Ben bile patlıyordum az daha. Ee, umarım sizlere işe yarar. Kullanın bence. Adam bayağıdır bu düzende kullanıyor. üç gün veya dört gün önce ben yine bu saldırmıştım. NAVI Stars'a denk gelmişti. Bu sezon benden çok çekti abi. <laughs> Yine denk gelmişti. O zaman da üçlemeyi başarmıştım. Çok daha rahat üç yıldız atmıştım bu arada. Ama hala aynı düzeni kullanıyor. Ben size söyleyeyim. Bence bu tarz düzenlerde keramet var. Global oyunculara baktığım zaman hep görünmezlik ve öfke merkezli e, düzenleri kullanıyor. Şimdi bu düzeni ben sizlerle paylaşıyorum ama lakin çok daha güzel, çok daha yüksek düzenleri e, Premium Base grubunda paylaşıyorum dostlarım. Premium Base grubuna hala katılmadıysanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Cüzi bir miktar ücret karşılığında Premium Base grubumuza üyeliğinizi başlatıyoruz dostlarım. Bayağı güzel düzenler var. Çok çok güzel düzenler var diyeyim. Daha ne diyeyim yani. Devam ediyoruz. Tabii ki yüzde yüz çok, yani full çok iş yapacak diyemem. Birazcık şansa bağlı, hesaba bağlı işler değişiyor. Bakın hataya bakın. Görünmezliği atıyorum burada. Ee, kuşatma makinesine gidecek diye. Oraya gitmiyor abi. Belediye binası noktasına gidiyor ve beni çok büyük riske sokuyor. Bakın devamında Kraliyet şampiyonluğu Dostlar kaybediyorum bu noktada. Görünmezlik ve öfke devreye giriyor. Ama baya baya sıkıntıya girdik. Burada bir kalıyorum ben şimdi. Ne yapsam yap, yandık falan filan derken sol taraftan kraliçeyle başlamayı tercih ediyorum abi. Kraliçeyle başlıyorum. Dev okumu gönderiyorum çaprazdan. Hemen barbar kralımı da onun önüne atıyorum. Önüne de buz golemini gönderdim. Hemen etabında kalan kısımdan da ordumu gönderiyorum dostlarım. Ordu da çok güzel bir şekilde ilerlerken bakın şifacıları arkadan gönderiyorum. Barbar kral burada tek başına kalacak. Burada bir tane duvar kırıcıya atıyorum. Hemen iskelet büyümü monolite gönderdim. Ee, ama burada iş yapmış mı? Evet, iş yapmış. Monoliti bayağı oyalamış. Burada klan kalesi çıkıyor. Ordu birazcık dağılacak. Bir tane orman binicimi burada kaybettim arkadaşlar. Ordu bayağı karambole doğru gitti. Burada ee, koruyucu özelliğimi birazdan kullanacağım. Evet, tam da bu etapta giga bombadan da hasar almadan koruyucu özelliğimi e, kullandım. Görünmezlik de burada tam çıkmak istiyor. İnşallah e, daha da iyi gideceğiz, bilmiyorum. Güzel gidiyoruz bu sezon ama evet, arka bölgeye bir tane sarmaşık atıyorum. Görünmezlik burada e, patlıyor dostlarım. Görünmezlik iki kere patladı. Bu bizim için çok sıkıntı. Bu arada NAVI Stars'a karşı kraliyet şampiyonumu kaybetmeme rağmen bir tane de büyü arttırmayı başarıyoruz arkadaşlar. Çünkü kraliyet şampiyonunu geri çağırma atıyorduk. Ee, o yüzden atamadık. Bakın devamında çok önemli şeyler var. Bak detaylar çok önemli. Göreceksiniz şimdi. Evet, burada belediye binasını alan bir tane devimiz var arkadaşlar. Te- tek başına belediye binası noktasını temizliyor. Kraliçe de kenardan yardım ediyor. Bakın bir tane süper barbar atıyorum. Ee, büyücü kulesine karşı bunlar tek yediği için. E, sırt çantalı goblinler tek yediği için abi. E, büyücü kulesine bir tane süper barbar atıyorum. Sonra goblinlerimi buradan gönderiyorum. Bakın devamında e, barbar kralımız devam ediyor dışarıdan. Kraliçemiz içeride kalıyor. Burada tahsildarlar içeri doğru gitti. İki tane de süper barbarım kaldı. Birini büyücü kulesine, birini ordu kampına atıyorum. Yani dört bir yandan kuşatmaya çalışıyorum o e, ordumla. Çok da iş yaptı. Klan kalesinden çıkan yetiler de müthiş oldu. E, yani her şey doğru gitti. Sadece kraliyet şampiyonluğu kaybettik. Tek hatamız oydu. Demek ki kraliyet şampiyonluğu da kaybetmesek yani çok büyük fark atacağız rakibe. Gerçekten muazzam bir saldırı olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar düzeni dediğim gibi açıklama kısmında bırakacağım. Şimdi ben klan savaşıma gelelim. Düzene hiç bakmadan saldıracağım. Zaten yüz elli yıldız gelmiş. Bakalım neler yapacağız. Saldır dedim. Düzene hiç bakmadım. Evet. Kancalı bir düzen. Biraz kafa karıştırıcı. Bakalım üç yıldız atabilecek miyiz? Şöyle ateş atarlarımız var. Ee, seken top, okçu kulesi. Hedefim her zaman ateş atardır arkadaşlar biliyorsunuz ki ama köşe köşeden girmeyi de çok seviyorum. Bakalım ne yapacağız. Şimdi kraliyet şampiyonuna şöyle bir başlayalım. Bekliyorum şimdi. Birazcık yürüsün. Şimdi hasar almaya başladığı zaman direkt görünmezliğimi bırakıyorum arkadaşlar. X yerine doğru oradan seken topa gideceğiz. Şuraya bir tane aslında barbar bırakayım ya. Aynen. Böyle böyle. Şimdi şöyle yapalım. Bomba kulesine gitmez inşallah diyecektim. Büyük bir hata oldu arkadaşlar. Şöyle. Çok kötü oldu bizim için. Ee, Kraliyet şampiyonu çok fazla hasar aldı ve Tilki'den alabileceğimiz verimi şu anda kaybetmiş durumdayız.
Çoklu okçu kulesini de aldık. Ateş atar'a ulaştık ama ya. Ne yaptık ettik, ateş atar'a ulaştık yani, yemin ediyorum. Hedefim ateş atarı almak diyordum. Ve ne yaptım ettim aldım arkadaşlar. Çok güzel. Burada zehir büyü kulesini patlatmak için birazcık bekledim. Ama patlatmayı başaramadık. Şimdi devamında yapacağım gidişatlar önemli. Şuradan kraliçeyi bırakalım ve devokunu gönderelim arkadaşlar. Buz golemi ve barbar kralı bu etapta gönderiyorum. Bir buz golemi de şuradan orman binicilerimi gönderdim. İki balon. Elektrikten Valkürleri bırak, Valkürleri bırakıyorum. Çırak koruyucu, koruyucu, birlik atar, şifacılarımı gönderdim bu etapta. Şuraya bir tane duvar kırıcı atacağım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu da artık orduya dahil edebiliriz. Şöyle öfke desteği verdim derken burada ooo başlamış çekmeye. Barbar Kral özelliğini basalım burada. Şöyle kraliyet şampiyonu özelliğini bastım arkadaşlar. Barbar Kralı mı çekti o? Aa. Evet, monolite doğru koruyucu özelliğin içine girdi Barbar Kral. Burada monolite alacak. Şuraya bir sarmaşık atmam gerekecek. Barbar Kral öldü arkadaşlar ama sorun değil. Öfkemiz var. Şimdi öfke desteğiyle beraber burada hızlı geçeyim diyorum ya. Belediye binası çok fazla vurmasın. Öfkemizi bastım arkadaşlar. Şöyle süper barbarlarla biraz destek verelim ordumuza. Arkadan. Kraliçe de iyi noktada ama ya Minyon Prens orada çok fazla canımızı yaktı ya. Enteresan bir şekilde aşırı fazla canımızı yaktı. Ee, şimdi iskelet büyümüz var. Şuraya bir iskelet büyüsü atalım da kaya saçar bizi çok yormasın. Bakalım üç yıldız atabilecek miyiz? Ordu çok dağıldı. ikiye bölündü. ikiye üçe hatta bölündü. Bayağı bir karıştı. Neyse, kraliçe bir yandan, dev bir yandan, dört bir yandan kuşattık en azından. Ee, bu da güzel bir şey. Şöyle süper barbar desteğime devam ediyorum. Bunlar süre için çok önemli arkadaşlar. Sürede takılıyorum benim ordumda diyen arkadaşlarımız var. Burada süper barbarı işte çok güzel e, verimli kullanmanız gerekiyor. Bu etapta verimli kullandığınız zaman sürede problem yaşamıyorsunuz. Bakın süper barbarların aldığı verime bakın. En az yüzde onluk kısmı süper barbarlarla alıyorum. Zaten insanlar diyor ki yüzde doksan yüzde doksan beş arası kalıyoruz. Bunda süper barbarlar çok önemli dediğim gibi. Çok sıkışırsanız eğer yönlendirme için kullanabilirsiniz süper barbarları. Ordunun bir kısmından atabilirsiniz dostlarım. Devam ediyoruz. Şöyle bir istek atalım. Eğer aktif varsa, yoksa takviye alacağım. İkinci düzene hiç yine bakmadan saldıracağım. Yine Efsane Ligi'nde saldırıyormuş e, vibe'ı veriyorum sizlere. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Makara oluyor, eğlence oluyor. Şu anda takviye alabilirim arkadaşlar. bir beş saniye daha vakti. beş saniyenizi daha alacağım. beş saniye içinde gelmezse takviye alacağım. Ve klana buradan selam gönderiyoruz bu arada. Saf güç iki klanındayız şu anda. Orada mücadele ediyoruz. Evet. Gelmedi. Şöyle takviyemizi alalım arkadaşlar. Selamlar bu arada klanımıza. Ee, bu bağış işini konuşmamız lazım acilen. yirmi saniyede bağış gelmiyorsa bu e, klanda sıkıntı vardır abi. <laughs> Evet, burada iki tane ateş atarımız var. Öfkeli alanımız var. Oo, biraz karmaşık bir düzen. Ateş atarı oynarsam çok fazla verim alamam. Adam gerçekten güzel dizayn etmiş. Giga bomba bu tarafta. Kraliyet şampiyonumu o zaman yukarıdan başlattı. İncelemeden girecektim ya, pardon. Pardon arkadaşlar. Saldırdım.
Şimdi inceleyeceğiz. Ee, burada okçu kulesi var. Çoklu okçu kulesi. Buradan girersem havan. Çoklu okçu kulesi, görünmezlik falan. Köşeden mi girsek ya? Köşeden girersek de bomba kulesi falan var. Bilmiyorum. Bayağı kafamı karıştıran bir düzen oldu biliyor musunuz? Beni bu kadar yormaz düzenler. Başlayalım abi. on saniye zaten öncekinden vardı. O yüzden on saniye erken başladım. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Kaya saçar vurmasaydı iyiydi. Evet, Tesla'larla beraber çekmeye çalışanı çok tahmin etmeliydim. Büyücü kulesi var bu etapta. Büyücü kulesine bir görünmezlik mi atsam? İnşaatçı kulesine gidebilir miyiz acaba? Şöyle bir görünmezlik attım ama çok da bir işe yaramadı. Tilkiye geldi. Tilki hayatta kalsa yeter benim için. Tilki hayatta kalsın, tamam, yeter. Şimdi üç tane görünmezliğimiz daha var. Bir görünmezlik daha bıraktım koşu yoluna şöyle. İnşaatçı kulesine oradan kaya saçara gidecek herhalde. Yok. Seken topa gitti. Yani istediğim ve tahmin ettiğim hiçbir yere gitmedi. Fark ettiniz mi? Enteresan bir şekilde. Ya ben kötü tahmin yapıyorum, bir görünmezlik de attım. Aşırı hasar aldık bu arada. Tilki yine hayatta ama helal olsun. Şöyle geri çağıralım artık. Yeter ya. Bu kadar verim yeter. Şimdi kraliçemizle şöyle alttan başlayalım. Aşağıda çok fazla bir şey yok ama yine de başlayacağım. Barbar kralımı yine önden bıraktım arkadaşlar. Elektrotitan, buz golemi. Orman binicilerimi bırakıyorum, iki balon. Çırak koruyucu valkürleri yaydım. Birlik atarı da bırakıyorum buradan. Şifacılarımı da bu etapta göndereceğim. Kraliyet şampiyonumu şimdilik bekleteceğim. Şuraya bir tane duvar kırıcı açacağım ama bir işe yaramadı. Şöyle süper barbarlara destek vereceğim. Barbar kral özelliğini basacağım. Erken basıyorum barbar kral özelliğini. Öfke desteği veriyorum orduya. Şimdi ordu birazcık daha alacak. Buz golemlerimi de destek alıyorum. Rakibin de buz golemleri bizi biraz oyalıyor. Şimdi burada biraz fazla hasar alabiliriz. Koruyucu özelliğini erkenden bastım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu güzel noktada. Monolith'i de keşke Monolith'e daha erken bir iskelet büyüsü atabilseydim arkadaşlar. Orada birazcık hatamız var. Bir öfke desteği vereceğim. Kraliyet şampiyonu özelliği bu noktada basacağım arkadaşlar. Arka tarafta öfkenin patlamasını bekliyorum. Öfke patladıktan sonra şöyle sarmaşık özelliğimi atacağım. Minyon Prens bizi üzebilir ama sıkıntı yok. Şimdi Minyon Prens e, evet, bomba kulesini indiremiyorum Minyon Prens vuracak diye. Şöyle bakalım, şuraya bir tane atalım ordu kampına. Şimdi bomba kulesini alma şimdi artık artık alabiliriz. Evet, artık havanı attım hatta. Havanı düşürme hedefim var, yapabilirsem. Minyon Prens ne kadar fazla vurdu gördünüz mü? Allah'tan Tilki ile beraber Kraliyet şampiyonu var da Barbar Kral Kraliçe hepsi yaşıyor abi. Yine bir üç yıldız geldi herhalde. Bu orduyla gerçekten fire vermeden ilerliyoruz. Ee, umarım daha da güzel yerlere geliriz ya. Yani düzenlerimiz iş yaptığı sürece sıkıntı olmaz arkadaşlar. O yüzden Premium Base grubu beni e, bu sezon bayağı bir yükseltti. Ekibimiz çok seri çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten hepsini tebrik ederim. Ellerine sağlık. Evet. Buradan da bir üç yıldızımız geliyor arkadaşlar. Ve videomuzu yavaş yavaş sonlandırıyorum dostlarım. Dediğim gibi yorum atıyoruz, beğeni atıyoruz ve abone olmayı unutmuyoruz. Clash Türkiye Kupası'nda e, kaçırmıyoruz. E-Sport yolunda emin adımlarla ilerliyoruz dostlarım. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.